Sönmez'de Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. İngiltere Ipswich'teyiz. Şehir merkezini birlikte geziyoruz. Dükkanlar, mağazalar, alışveriş yerleri, eğlence yerleri hepsi bu tarafta. Biraz daha ileri gittiğiniz <laughs> zaman sağa döndüğünüzde oturulacak güzel yerler var. Daha ileri gittiğinizde birkaç tane güzel cadde, Bankalar Caddesi, Havuzlu Sokağı size göstermiştim. Şöyle güzel binaları birlikte seyredelim arkadaşlar. Tuğladan çok güzel motifler oluşmuş. Peter Street'teyiz. Cutler Street. Bu amcam da hep burada duruyor ya. Evet, papa mıydın? Hiç selam vermiyorsun bak, biz buradan geçiyoruz. Şurada cami var demiyorsun. Evet, Ipswich'te bizim bildiğimiz şu an için iki tane cami var namaz kıldığımız, belki başka camiler de vardır. Minare yapımına izin vermedikleri için büyük ihtimalle minaresini göremedim galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, bu ev kilise midir? <clears throat> Normal kiliseler zaten her yerde var. Sokaklarda ev kiliseler de var. Baykuş bunların sembolü, buranın bölgesel mi İngilizlerin mi bilmiyorum. İnternetten bir araştırma yapan arkadaşlar neleri temsil ettiğine baktım ama bayağı birkaç sayfa şey yazıyordu. Evet, şu sokağın başında ileride bir Türk kebapçısı var. Evet, Mehmet Bey seyrediyorsa İstanbul Kebap'ın sahibi şu an Gaziantep'te memlekete gitmiş. Normalde burada oturuyor. Hediyelik eşyalar var arkadaşlar. Şöyle size göstereyim onları. Evet arkadaşlar, vatandaş müziği açmış gidiyor. Çalışma saatleri dokuz ile beş buçuk arası. Evet, pazar günleri birçok yer kapalı <laughs> arkadaşlar. Cumartesi günü üçe kadar çıkmış. Çok az çalışıyorlar, bizim gibi değiller arkadaşlar. Biz geçinmek için, evet, berber, <laughs> berber fiyatları daha önce göstermiştim. Geçinmek için on iki saat çalışmak yetmiyor. Aile bireylerinden artık bir kişinin çalışması yetmiyor. Herkesin çalışması gerekiyor. İnşallah bu ekonomik krizleri hep beraber aşacağız. Necmettin Erbakan hocamızın değerli oğlu Doktor Fatih Erbakan çok büyük projelerle geliyor. Biz de bu projelerin içinde görev aldık. Yeniden Refah Partisi Genel Merkez Deniz Proje Sorumluluğunu aldık arkadaşlar. Denizle ilgili bütün problemleri Birlikte çözeceğiz. Sizin tekliflerinizi, fikirlerinizi, güzel düşüncelerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yorumlara da yazabilirsiniz. WhatsApp numaramı birçok yayınımda size bildiriyorum. Soranları gene yorumlarda yazıyorum. Aklınıza ne gelirse denizcilikle ilgili Türk denizciliğini güçlendirmek, dünya çapında büyük hale gelmek için çok gemi ve firmamız var. Fakat bilmiyorum vergilerden dolayı mıdır? Yabancı bayrak tercih ediliyor. Yabancı bayrak tercih edilince Türk insanı çalışamıyor arkadaşlar. Evet, kuyumcu mu, döviz bürosu mu? Restorantmış. Evet, biraz böyle değişik görünce. Evet, güzel dükkanlar. Güzel bir kafe akşamları. Burası diskoya çeviriyorlar. Birçok yer akşamları diskoya dönüyor ya da bir kısmını diskoya çeviriyorlar arkadaşlar. Bar. Kafe yok arkadaşlar. Birçok yerde bar var. Foodkanda Nil Bar. Size Avrupa'yı, dünyayı, Karadeniz ülkelerini, merak ettiğiniz birçok yeri, gemimizin sefer attığı her yeri size gösteririz arkadaşlar. Falcon'un olduğu yere geliyoruz. Güzel bir bina yapmışlar. <clears throat> Orası da kafe bar. Buradan köşeden sağa doğru dönerseniz iki tane kafe var. Akşamları büyük disco. Sağa sola hoplayanlar, zıplayanlar, kafayı bulup da yollara dökülenler, kavga edip ağız burun darmadağın olanlar. Geceleri bazen buradan geçiyorum. İnsanın içi acıyor arkadaşlar. Allah Teala bir şeyi haram ettiyse kişinin, toplumun, ailenin, ülkelerin ferahı için arkadaşlar. İnsanlar ufacık bir makine de üretseler küçük bir kullanma kılavuzu yazıyorlar. Kur'an-ı Kerim kullanma kılavuzu değil arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim hayatın gerçeği. Ezelden ebede kıyamete kadar olacak her şeyi bize anlatıyor. Allah Teala bize Güzel nasihatlarla kanun koymuş. Allah Teala'nın kanunlarını dinlemeyenler tabii ki bu dünyada <clears throat> kendilerini çağdaşçı gibi, şuncu buncu gibi görebilirler ama dönüp dolaşacağımız, gideceğimiz yer gene Allah Teala'nın yanı arkadaşlar. Evet, bir berberden daha geçiyoruz. <clears throat> Şurada da kebap fiyatlarını göstereyim size arkadaşlar. Tavuk fiyatları, kebap fiyatları, pizza fiyatları. Şöyle sıradan göstereyim. Siz durdurarak bakarsınız. Ben tek tek bunları okumayayım. Zaman kaybetmeyelim. Bunlar sterlin olarak arkadaşlar. Euro olarak düşünmeyin. İngiltere hiçbir zaman zaten Euro'ya geçmedi. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Devam ediyoruz. Berber fiyatlarına da bakalım. Fiyatlar bu şekilde arkadaşlar. Tek tek okumuyorum. Geçen okumuştum. Siz bakarsınız artık. Saç kesim stilleri. Türk berberi de var. Türk restoranları da var. Vay, sakallara bak. Maşallah. Evet, çocuklar eğlensin diye mi, tıraş olması için mi koymuşlar. Güzellik merkezi. Güzelleşmeye ihtiyacı olanlar için. Binaları görüyorsunuz. Evet, her yer erkenden kapalı. Biz işimiz bittikten sonra çıktığımız için yemeğimizi yiyip her yeri kapalı buluyoruz. Size de birçok yeri açıkken gösteremiyoruz. Bankalar Caddesi'ne doğru geldik arkadaşlar. Bu cadde ve bir üst cadde Bankalar Caddesi. Güzel bir göbek meydan. Biraz sonra çıkacağımız meydan göbek de çok güzel. Evet. İnternet olmayan arkadaşlar olursa böyle büyük kafelerin yanlarında Wi-Fi'den interneti kullanabilirler. Şifreleri yok arkadaşlar. İnternetsiz dünyayı gezmeyin. O ülkelerin paketlerini alın ya da dünyada en uygun olan paketleri tercih edin. Evet, Costa Cafe güzel bir cadde. Bankalar. Evet, amcam da burada bekliyor sürekli. Yanında hayvanlarla beraber.
Şurası büyük bir kilise mi, katedral mi, bayağı büyük yer. Şu karşıda da sol tarafta benim genelde oturduğum bir yer de var. Big Five Cafe'ye daha çok gidiyoruz. Orada iki katlı çok büyük arkadaşlar. İngiltere Ipswich'e gelirseniz Marina'da Big Five Cafe, benim zaten videolarımı seyrederseniz çoğunlukla oraya takılıyoruz. Bilardosu, pimponu, sosyal etkinlikleri, çalışanlarıyla gelen insanlarla güzel temiz arkadaşlar var. Evet, binaları gösteriyoruz arkadaşlar. Güzel güzel bir caddedeyiz. Daha önce gören arkadaşlar var. En güzel caddesine geliyoruz. Yani şu an Ipswich'in bina olarak, yapı olarak, sadelik, temizlik olarak. Şu ileride kırmızı <laughs> binanın olduğu yerde bugün pazar vardı arkadaşlar. Gemiye su alınacağı için biraz geç çıktılar. O yüzden pazarı görmek istiyorlardı ama pazarı kaçırdılar. Evet, İngiltere bayrağı çekilmiş. Ara caddeleri de göstereyim arkadaşlar. Böyle ara caddeleri de görün. İngiltere'yi gezmedik, <laughs> görmedik demeyin arkadaşlar. Dünyanın her tarafını birlikte gezeceğiz. İngiltere'de ilk defa soyuldum arkadaşlar. Türkiye'de de soyulmadım. Dünyanın her tarafını gezdim, soyulmadım. İngiltere'de soyulduk. Burada tanıştığımız çok değerli bir arkadaşımız, isim vermeyeyim. O da aynı şeyi söyledi. Benim telefonumu elimden almışlardı. Onun da cebinden bankta otururken çekmişler. Hırsızlığa dikkat edin arkadaşlar. Öyle kavga gürültü olay pek görmedik. Eskiden bayağı problemler varmıştı. Öldürme olayları, seri katil falan da yakalanmış. İnternetten bakarsanız teferruatları görürsünüz arkadaşlar. Şu bina çok güzel rengi. Şöyle bir sizinle beraber tur atalım. Bankalar Caddesi burası. Bir alt caddede Bankalar Caddesi'ydi. Burası kafe, bar, akşamları disco oluyor arkadaşlar. Hafta sonları tıklım tıklım. Genelde cuma akşamları daha kalabalık. Cumartesi azalıyor. Pazar, pazar günü hafta içinden daha az oluyor. Çünkü pazartesi günü insanlar çalışacak. İngiltere Ipswich'teyiz arkadaşlar. Şehir merkezi turumuz birlikte devam ediyor.
Denizde işe staja ihtiyacı olan arkadaşlar. Önce şu aslandan bahsedelim. Ne işin var orada senin? Golden Lion Hotel, yani Aslan Otel'miş. Aslanım benim. Mannings. Buralar akşamlar çok curcunalı arkadaşlar. Şöyle değişik açılardan tekrar görelim. Etrafta ne var ne yok. Evet. Şurada eski bir gazetem var. Şöyle bir göstereyim. Sizin işinize yarayan bir şeyler varsa bakarsınız. Evet, şu meydanı çok seviyorum. Böyle oturacak güzel yerler var. Güvercinlerimiz var arkadaşlar. Güzel bir meydan. Caminin olduğu taraf sol tarafta. Çarşının diğer ucunda çok merkezi bir yerde arkadaşlar. Şöyle cadde böyle devam ediyor arkadaşlar. Bu tarafa tekrar sağa dönersek. Evet. Yukarıda Ukrayna bayrağı da vardı. Ukrayna'ya destek veriyorlar. Dünyayı sömüren insanlar ne zaman kime destekleri verecekleri belli olmuyor ama Müslüman olmayanlar genelde Müslüman olmayanlar tutuyor arkadaşlar. Adalet beklemeyin. Müslümanlar ne zaman birlik beraberlik içinde olursa o zaman güçlü kuvvetli olacak ve dünyaya tekrar adalet getirecek arkadaşlar. Dünyada haksızlıklar çok kötü. İnsanlar aç, sıkıntı yaşıyor. Denizde dediğimiz gibi arkadaşlar maç mı vardır? İşe staja ihtiyacı olan arkadaşlar yazabilirler. WhatsApp numaramı da birçok yerde yazıyorum. Soranlara gene söylüyorum. İşlerimizin yoğunluğundan dolayı bunu açıklamadan tekrar geçmeyeyim. İşlerimizin yoğunluğundan dolayı gemimizin işleri şu an çok yoğun. Uzun zamandır İngiltere'deyiz. İstirahat saatlerimizde size hem video çekmeye çalışıyoruz hem de iş için Staj için, liman cüzdanı çıkarmak için, mesleki tahsil yapmak için danışan arkadaşlara her konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bildiğimiz kadarıyla her şeyi bilmek zorunda değiliz, bilemeyiz de. Biz de ne yapıyoruz? Bilgi, beceri, tecrübemizi arkadaşlarla paylaşırken bilmediğimizi nereden bulacağını söylüyoruz. Bu konuları bilmeyen arkadaşlar zorluk çekebilirler ama bizim yönlendirmemiz de en azından nerede bulacaklarını, nereden bakacaklarını onlara gösteriyoruz, yardımcı oluyoruz. İş için de yardımcı oluyoruz arkadaşlar, fakat çok kişi iş için destek istiyor. Bunların bir kısmı arkadaşlar sayesinde vesile oluyoruz, yani onlara firmalar ve aracı kurumlar sayesinde işe giriyorlar. Kimileri memnun, kimileri memnun olmayabilir. Yeni başlayanlara bizim tavsiyemiz, lütfen arkadaşlar azimle çalışın, çok çalışın. İşinizde başarılı olun. Kendinizi sevdirin, güzel bir kariyer yapın. Denizcilik zor, meşakkatli, sabırlı insanlara da kazandırır arkadaşlar. Gayret gösteren, sabırlı olan arkadaşlar mutlaka kazanacaklar. Siz de başaracaksınız, inanıyoruz. Karada birçok zorluklardan geçmiş arkadaşlar denize geçmeye çalışıyorlar. Şunu çok iyi bilin arkadaşlar. Bilmediğiniz denizcilik kurslarına gitmeyin. Bilmediğiniz aracı kurumlar size liman cüzdanı vereceğiz, iş bulacağız deyip peşin paranızı alır. Kimseye peşin paranızı kaptırmayın. Dolandırılma ihtimali yüksek. O yüzden Denizcilik Müsteşarlığı'nın sitesine baktığınızda <laughs> yetkilendirilmiş kursların, acentelerin, sizin denizcilikle ilgili yapmanız gereken her şeyin yetkilendirilmiş firmaları müsteşarlıkta açıklanıyor arkadaşlar, gözüküyor internet sitesine baktığınız zaman. Para kazanmak çok zor. Bir de insan dolandırılınca çok üzülüyor. Siz kendinizi sakın böyle kötü niyetli insanlara, art niyetli insanlara kaptırmayın arkadaşlar. Dikkatli olun. Bilmediğiniz yerlere güvenmeyin. Para kaybedersiniz. Zaman kaybedersiniz. Üzülürsünüz. Çevrenizden borç almış olabilirsiniz.
Söz vermiş olursunuz ama yalancı duruma düşersiniz arkadaşlar. Her bölgedeki denizci kursları belli. Güvenilir kurslara gidin. Biz bildiğimiz yerleri size tavsiye ederiz sorarsanız. Nerede oturuyorsanız öncelikle oraya yakın yerdeki denizci kursuna giderseniz liman başkanlıklarından da bilgi alırsınız. Müsteşarlığın sitesinde de zaten yetkilendirilmiş kurslar yazıyor. Hangi dersleri verebilecekleri de yazıyor arkadaşlar. Orada onu da görme şansınız var. Denize yeni başlayacak arkadaşlar, büyük borçlarım var, banka borçlarım var. Bir an önce çok yüksek para almam lazım diyor. İnşallah alırsınız. Ee, olur. Büyük gemilere denk gelirsiniz. Fakat denk gelirsiniz dedim. Bunu tesadüfen söylemedim. Çünkü büyük gemiler, büyük firmalar, tankerler, maaşı yüksek olan yerler beş altı sene hizmet istiyor arkadaşlar. beş altı sene hizmet ve iyi referans istiyor. Kontrat bitirmiş olmanız gerekiyor. Kontrat bitirmeyenlere kontrat bitirmeyenlere iş yok arkadaşlar. Yakın seferlerdeki maaşlar çok komik diyen arkadaşlar var. Doğrudur ama adı yakın sefer, Türkiye içi. Yani fabrika gibi olmasa bile telefonunuz her zaman çekiyor. İnternetiniz çekiyor. Bir ayağınız gerekirse karada acil durum oldu mu ailenize gidip yardımcı da olabilirsiniz. Hastanızla da ilgilenebilirsiniz ama maaşta dediğiniz gibi <laughs> karayla aynı maaşları alabiliyorsunuz. O yüzden yakın seferlerin maaşları oldukça düşük arkadaşlar. Karadan farklı maaş istiyorsanız Türkiye içi çalışan gemilerden çok Akdeniz, Karadeniz, Avrupa çalışan gemileri tercih etmeniz lazım. Evet, bu marketten de alışveriş yapıyoruz. Her şey var. Akdeniz, Karadeniz bölgesi. Evet, maaşları soran arkadaşlara personel maaşlarından bahsedersek Türkiye içi çalışan personellerin maaşları yedi ile on bin lira arası. Çarçıbaşı kaptan gibi gemide sorumlulukları fazla olan insanların maaşları bilmiyorum ama on beş bin lira geçmiyordur herhalde. Ara kademelerde ara maaşlar alıyor. Tankerler biraz daha farklı olabilir. Evet, cash konvertörün yerini gösterelim. Bankalar Caddesi'nin oradan geldiniz.
Sola döndük. Şu sarı bina Cash Converter arkadaşlar. İngiltere'nin birçok yerinde şubeleri var. Ürünleri kaliteli, fiyatları uygun, bir yıl garanti veriyor. İngiltere'de oturanlar için güzel. Fakat biz burada olduğumuz sürece aldığımız ürünlerde sıkıntı yaşamadık. Alışveriş yaptık. Problem olursa ürünü değiştiriyorlar arkadaşlar. Ama ben farklı bir ürün alacağım dediğinizde değiştirmiyorlar arkadaşlar. Keyfi hareket etmiyorlar. Arızalıysa değiştiririz. Arıza yoksa farklı ürünle değiştiremeyiz. Parasını vermeniz lazım diyor. Bunu da bilmeniz lazım. Maaşlardan bahsediyorduk. Orta seferin. Bu arada arkadaşlar, bazı arkadaşlar çok sık aynı şeyleri soruyor. Yani özellikle maaşlar için ayrı bir video daha önceden yapmıştık galiba. Videolarımızın hepsini seyretmeye çalışın. Sonuna kadar seyretmeye çalışın. Sizin için birçok şey orada anlatıyoruz. <clears throat> Fakat insanlara genelde sorup direkt cevabını almak daha kolay geliyor. Şunu da çok iyi düşünün arkadaşlar. Bizim de gemide çalışarak, görevimiz uzak yol baş mühendis. Gemide çalışarak, gemideki sorumluluklarımızı yapıp ailemize de kendimize de zaman ayırmamız gerekiyor. Ve bu arada size güzel videolar yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince arkadaşlar, gücümüzün yettiğince faydalanacağınız. Lütfen videolarımızı sonuna kadar seyredin. Videolarımızda paylaşmadığımız bilgiler varsa sorabilirsiniz. Sizin sorduğunuz soruları daha sonraki videolarda herkese anlatmaya başlıyoruz. Bize de faydası oluyor. Arkadaşların merak ettiği, ilgilendiği konuları anlatmadıysak hemen onları gündeme alıyoruz. Böyle gezerken sohbet eder gibi hem turistik gezi yapıyoruz arkadaşlar, hem de sizinle denizciliği konuşuyoruz, mesleği konuşuyoruz, işi konuşuyoruz, tahsili konuşuyoruz, hepsini konuşuyoruz. Fiyatları dağıttık. Farkındayım, hemen toparlıyorum. Orta sefer dediğimiz Akdeniz, Karadeniz <clears throat> yani okyanus ötesi olmayan near coastal dediğimiz, evet, bu arada change office'ler de var arkadaşlar. Bankalar biraz komisyonu fazla alıyor galiba. Change office'lerin fiyatları biraz daha makul olabilir. Orta seferde yeni başlayanlar için onların maaşları standart değil arkadaşlar. Firmasına göre değişebiliyor. Kişinin aciliyet durumuna göre değişebiliyor.
altı yüz dolarla bin dolar arası. Tabi daha büyük gemilere <laughs> denk gelirse ya da tankerlere denk gelirse bin doların üzerinde bin bin beş yüz dolar arası maaş da alabilir. Ama onlar denk gelirse, dediğim gibi az önce yaptığım açıklamada olduğu gibi arkadaşlar. <clears throat> Öncelikle şunu çok iyi bilin. Hayaller ne olursa olsun gerçekler var. Size söylediğimiz birçok şeyi birebir gemiye çıktığınızda da yaşayacaksınız. O yüzden size yalanlarla, değişik hareketlerle farklı yönlendirmeler yapan insanlara aldırış etmeyin arkadaşlar. Sonra hayatın gerçeklerini gördüğünüzde üzüleceksiniz. Belki de size o yalanları söyleyen arkadaşlara beddua edeceksiniz. Siz de sıkıntı yaşamayın. Onlara da beddua etmeyin. O yüzden yeni başlayanların işleri öyle çok kolay değil. Karadan yüksek, tabii ki yüksek. Çünkü denizde yirmi dört saat geminin üzerindesiniz. Yani yirmi dört saat iş yerinde çalışan arkadaşlar var mı? Biz çalışmasak bile her an bir telefon geldiğinde, kapımız çaldığında ne kadar yorgun, uykusuz olsak da, hasta dahi olsak hemen arıza probleme koşmak zorundayız. O yüzden denizcilik zor, zahmetli, meşakkatli. Evet, Free Away bizim pizza yediğimiz yer arkadaşlar. İngiltere Ipswich'e gelirseniz İstanbul Kebap'ta hamburger, kebap, döner ve benzeri ürünler. Burada da çok güzel pizzalar var arkadaşlar. Hamuru kendileri yapıyorlar. Çok güzel size sunuyorlar. Isıtılmış değil. Sıcağı sıcağına. Gelmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Sainsbury's Ipswich'te birçok yerde büyük marketleri var. Evet, yakın bölgede daha önce çalışmış, tecrübeli olan <laughs> personelin maaşları dokuz yüz dolarla bin beş yüz dolar arası küçük, orta sektördeki, yani ölçüdeki gemilerde çalışan